Niyazi abi. Niyazi abi. Sana da çay koyayım mı yoksa kahve mi içersin?
Canım hiçbir şey istemiyor Seval kız. Yaşamaktan soğudum ya.
Ya Niyazi abi sen de çok abartıyorsun ama ya. Ya zaten bu ilişkiye devam edersen daha çok karşılaşacaksın bu durumla, söyleyeyim yani.
Vallahi sen haklıydın. Biz Nihal'le ayrı dünyaların insanıyız. Bunu anladım. Ama işte aşk da başka bir şey. İnsan aşık olunca acısa da seviyor. Ne edeceğim hiç bilmiyorsun ya. Anam Allah canını almasın, yandım kız.
E, kendime koydum ya. Yeni koydum.
Ya iyice kendi önüne doğru koysana, benim önüme koymuşsun ya.
Al, al su iç.
Vallahi en iyisi bu ilişkinin üstüne bir bardak soğuk su içmek.
Allah Allah. Asubay nerede acaba? Bir yere mi gitti? Sude. Sude. İçeride misin Sude? Allah Allah. Ne oluyor ya?
Neyse ki ay aklım çıktı. E bu astsubay nerede peki? Torunu aynı mah nerede olduğunu biliyordur herhalde. Ay bunun da telefonu kapalı.
Dün gece Cemal anlattı. Niyazi ile bir şeyler olmuş.
Yok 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 sen boş ver onları şimdi. Onlar önemli değil de evde bir tuhaflıklar var Gül.
Ne oldu ki abla?
Ya e, astsubay odasında değil. Evde de yok. Bavulları filan odası bomboş. E, Sude ortalarda değil. Babaannem sürekli uyuyor. Gülcüğüm sen hadi gel biraz eve bir konuşalım seninle.
Allah Allah. Tamam tamam geliyorum abla hadi.
Bu çardak.
Bu çardak. Bu şey.
Ya Cemal e, bizim evde birazcık sıkıntı varmış. Benim oraya kaçmam lazım.
Kaçma canım. Allah'ın emriyle git. <laughs>
Tamam o zaman kahvede buluşuruz tamam.
Ha, tamam tamam.
Sen Sultan Ana'ya selamı söyleyiver kızım. O beni sildi ama ben onu hala sevip durum ha.
Tamam Hüsnü amca. Söylerim.
Tamam. Hadi bakalım.
Görüşürüz. Dikkat et.
Eline sağlık.
Görüşürüz Hüsnü amcacığım.
Hadi canım benim. Görüşürüz.
Kapı orada.
Cemal.
He baba.
Pek bir apar topar kalktı. Bu kız bir tatsızlık olmasın arkasından gidiver istersen.
Yok baba. Yani ben az çok tahmin edebiliyorum neyle ilgili olduğunu.
Ne biliyorsun ne oldu ki?
Ya dün gece Nihal Azma gelip biraz olay çıkardı. Biraz söylendi Niyazi.
Evet.
Herhalde onunla alakalı.
Nasıl söylendi yani? Yani.
Yani söylendi dediğim bayağı söylendi.
Sövdüm yoksa?
Yani.
Ay tövbeler olsun gördüm bak.
Ya tamam baba neyse ne. Koca koca insanlar çözerler aralarında.
Evet ya. Çözerler ya. Bana niye derdi oldu şimdi? Koca koca insanlar çözsünler. Çözerlerse karı koca olurlar. Çözemezlerse koca karı olurlar. Evet. E...
Abla.
Ha Gül. Gel canım hoş geldin.
Hoş bulduk. Babaannem uyanmadı mı hala ya?
Vallahi ne olduysa kadına artık hala uyuyor.
Hadi ya. Depresyona girdi abla ya. Hem de ağır bir depresyonda yani.
Öyle mi?
Hı.
Ondan uyuyor diyorsun yani.
E kendinden pay biç. Sen depresyondayken seni yataktan çıkaramıyoruz.
Tüh ya. E şimdi astsubay da gitti. Daha kötü olacak.
Yok yok. Bence iyi oldu onun gitmesi.
İyi mi oldu? Emin misin?
Hı hı.
Çünkü babaannem Niyazi'ye aşık olduğunu anladı.
Hadi canım.
Ya dün gece epey bir dertleştik de babaannemle. Astsubay için gençlik yıllarından kalan bir heves olarak görüyormuş. Ya sonradan Niyazi'ye aşık olduğunu anlamış. Hatta gerçek aşkın o olduğunu anlamış. E şimdi de Fırat için eski çamlar bardak olmuş diyor.
<laughs> Allah Allah. E şimdi Niyazi meselesinde tekrar başa mı dönüyoruz?
Evet. Ya abla sen de dün gece adama neler yapmışsın ama öyle ya.
Of, ne yapayım Gül? Beni biliyorsun. Yani onca şeyden sonra artık erkeklere çok fazla güvenemiyorum. Yine oldu bir şeyler. Ben de çok utandım şimdi.
Bence özür dilemelisin.
Kabul eder mi ki?
Eder tabii. Ama yani güzel bir şeyler yapman lazım. E, güzel bir jest yap. En azından barış çubuğu ona uzattığını görsün.
Tamam. Sen burada otur bekle. Ben bir gidip geleyim tamam mı? Sude gelirse de beni haberdar edin. Çok meraklıyım.
Tamam abla ya o Kemal de bir yerlerde geziyordur merak etme sen.
Tamam hadi inşallah. Görüşürüz Gül.
Görüşürüz abla.
Hadi ben çok geçe kalmam. Görüşürüz.
Görüşürüz abla. Dikkat et.
Kolay gelsin Osman emmi.
Kolay başınız gelsin. Niye tutuyorsunuz da evde?
Ne edek oturup dururuz işte.
İyi hadi oturun bakalım.
Alma kirliğin.
Gitti gel. Getir lan gel.
Heh. Çay geliverdi.
Al bakayım.
Lan şeker yok mu?
Yok ne şeker için yeter.
Beni bakın lan bu Niyazi hala gelmedi.
Oğlum adam dün fena sarsılıverdi lan normal yani.
Ya Akide şu ay ben bile hala kendime gelemedim.
Oğlum bildiğin singaflı saldırıya uğrayıverdi lan Niyazi.
Ne, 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 ne oldu lan? Muhtar silahlı saldırıya mı uğradı?
Ya silahlı değil Yusuf emmi, singaflı saldırı diyorum, singaflı.
Kim küfretti lan muhtara?
Ya bu Nihal birazcık açık açık küfür ediverdi.
Lan ne açığı ne bir açığı. Ya Yusuf emmi duyman lazım. Baya baya geldiriverdi yani.
Ne, ne, nasıl geldiriverdi lan?
Yok Yusuf emmi ya söylenmez gari. Ayıp ya.
Tövbeler olsun. Değil lan ne dedi?
İyi ben söyleyeyim. Senin ben tam...
Hakikat dedi mi lan buna?
He dedi. Emme hissediyorum. Ha, hindi pişman yani.
Lan neyine pişman? Oğlum bildiğin singaflı saldır lan. Beş maç sağa kapattırır.
Lan futbol disiplin kurulu sahayı beş maç kapatabilir. Olabilir. Emme tahkim kurulu da cezayı geri alabilir yani.
Doğru diyorum.
Nerede lan muhtar hindi?
Vallahi daha gelmedi.
Ara bakalım şunu.
He.
Ara.
Evet. He. Tamam. Tamam.
Ne dedi lan?
Cannot be reached at the moment.
O ne demek lan?
Kapalı yani telefon.
Ee, ara bakayım evden ara, evden ara.
Efendim?
Sivacığım Sıddık ben. Niyazi evde mi canım?
Evde.
Telefonu alabilir miyim?
Ya morali bozuk, konuşmaz şimdi.
He, tamam. Sıddık aradı sonra, tamam.
Tamam söylerim. Ah Niyazi abi, kahveden aradılar. Seni soruyorlar.
Niye vermedi lan telefona?
Morali bozukmuş, konuşamazmış.
Doğru lan. O kadar küfrü ben işitsem benim de moralim bozulurdu ya.
Arkadaş beni kimseye öyle bir şey diyemez. Hedise de açık konuşmak gerekirse de ben de bunalıma girerim yani.
Bak bak bak. Bana bak. Hissediyorum. Evet evet hissediyorum şu anda hissediyorum. Evet hissettim. Niyazi bunalıma giriverdi şu anda. Evet bunalımda.
Yazık oldu lan muhtara.
Ah gida, ah gida. Koskoca muhtar var ya, bir kadının elinde oyuncak oluverdi gidiverdi.
Hakikaten ha. De gidim de. Hadi bakayım geç içeri lan. Hadi bir şey kahve ver bana.
Ne yapacağız lan içeride? Ben burada oturuvereceğim.
Ah.
Ne haber Seval?
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ya Seval, ben senden bir şey rica edeceğim.
Tabii buyur.
Ya şimdi benim saçlarımı eski haline yakın bir şey yapabilir miyiz?
Ay bilmem. Zor gibi.
Ya, ya Niyazi o halini daha çok seviyordu. Böyle ona bir jest olsun istiyorum, özür gibi. Bana yardım eder misin?
Tabii ki de yardım ederim. Ya ama eski hali gibi olmaz da yine de ona benzer bir şey yaparım.
Olsun. Aa, sen evde miydin?
Ben evdeydim de sen burada mıydın?
Evet. E, hayatım, bizi biraz yalnız bırakabilir misin?
Tabii.
Ya arkadaş bu kız hizmetçi mi, sen bunu ikide bir gönderip durun ya?
Ya tamam Niyazi abi, benim işlerim var zaten. <laughs> Görüşürüz sonra.
Niyazi, bana hala kırgın mısın?
E nasıl kırgın olmayayım Nihal? Beni şok ediverdin azmakta.
Ya bak, e, ben bir takım hayal kırıklıkları yaşadığım için çok etkilendim galiba. Doktora da gittim ben bu yüzden. Ya benim eski ilişkilerim de hep böyle problemler yüzünden bitmişti. Ben şimdi eskiyi unutmaya çalışıyorum. Böyle kendimle savaşıyorum ama bazen olmuyor Niyazi. Beni affedebilecek misin?
E sen bir daha yapmayacağına söz verirsen affederin herhalde.
Tamam söz vereyim. Ama ya dedim ya, bir an gelir belki yine duygularıma hakim olamayabilirim.
E ben ne edeyim ya? Yani ben Yavuz bir siyasetçi olarak senin böyle her kafana estiğinde senden zılgıt yiyeceksem ben kılıbık siyasetçi olurum.
Ya Niyazi, sen siyaseti bıraksan, biz beraber İstanbul'a gitsek daha mı mutlu oluruz acaba?
Yuh artık.
Ne oldu? <laughs> Niye gülüyorsun? Ya ben gerçekten sordum.
Eline sağlık lan.
Afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi ne olacak ya?
Ne oluvermiş lan bu Niyazi'ye?
Arkadaşlar ne demişler? Kadın milleti adamı rezil de eder, vezir de.
E diyorsun da Yusuf emmi, bizim Niyazi ne olacak hindi?
Bileyim.
Rezil mi olacak, vezir mi olacak?
Vallahi ne olacağını kendi karar verecek artık.
Ulan arkadaşlar, siz duyun veli imamısınız. Adam bunalımda deyip durun ben, bunalımda.
Ulan bilmem an. Bilmem da bu ne zaman nereden çıkacağını kendi karar verecek artık ya.
Evet.
Yani çıkacak değil mi?
Mukaddere. Aha Cemal!
Ne mi gelip durun?
Hoş geldiniz.
Geldi babasından.
Ha.
O Hüsnü çok şık.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler, iyi günler. Hoş geldiniz Usta, hoş geldiniz.
Ha, Niyazi yok mu ya?
Ha yok Niyazi Cemal.
Nerede ya? Onunla belediyede işimiz var ya.
Ya Hüsnü emmi, e, Niyazi evden çıkmıyor.
Sebep?
O açık bunalıma girivermiş.
Lan bu yaşta ne bunalımı? Ergen spalağı gibi davranmasın kendine ya. Alın gelin şunu. İşimiz var, gücümüz var Cemal.
Hüsnü haklı lan.
İyi tamam baba, ben gideyim Niyazi'yi alayım. Şu da sende kalsın.
Al gel.
Dur ben de Ahmet'e yardım edeyim. Hadi.
İyi.
Ben biz de gelelim o zaman.
İyi madem hadi, hadi güle, hadi güle güle.
Oyalanmayın lan, çabuk geliverin ha. İşimiz gücümüz var, haydi.
O ne projesi lan?
Ya bizim Akyaka'da kafe açacağız ya, onun projesi.
Ne kafesi lan?
Ya işte böyle e, deniz kenarında e, aile çay bahçesi gibi bir şey işte.
Hayırlı olsun bakalım Hüsnü Aga.
Sağ ol, bildiğiniz mevzu işte ya. Onun...
Tekrar hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Bana bak, Cemal mi çizdi bu projeyi?
He, kendi elleriyle çizdi oğlan ya. Ne de güzel çizdi ya.
Helal olsun. Aç bakayım bir, aç aç.
Heh.
Oo, çok güzel olmuş.
Oho.
Vallahi güzel olmuş.
Çevir çevir. Ulan pek güzel olmuş be.
Sultan Doktor C, C, C K S.
Tut tut tut. Öyle bir fotoğrafını çeken ben ona.
Dur şey, dur şey yapayım da.
Kaldı kaldı. Sen de gül gül gül. Gül. Dur. Bir tane böyle. Tamam.
Ya oğlan marifet ya maşallah. İyi günler Fergül.
Hoş geldiniz.
Vallahi pek güzel. İyi günler.
Oğlanın marifeti bitmez ya bizim oğlanın. Maşallah var.
Tamam Niyazi ya. Ya aklıma geldi söyledim işte.
<laughs> Ya tamam da ama o kadar saçma oldu ki Nihal ya. <laughs> Ya Allah. Şimdi sen bana desen ki bak bıyıkların hani kötü bıyıklarını kesiver onu düşünürüm. Emme siyaseti bırak dersen o olmaz işte. Haseten söylüyorsun ya.
Tamam tamam. Tamam sordum sadece. Hadi gel biz bir selfie çekelim. Instagram'a koyacağım. Ondan sonra Seval'le saçlarımı boyayacağız. Senin istediğin gibi. Her şey senin için yani.
İyi madem.
Gel.
Aa, kadına bak. İki dakikada aldı Niyazi abimin gönlünü ya.
Ay basamıyorum böyle.
Ve ve ben yapıverem. Heh.
Tamam.
İyi mi?
Hı hı.
Çekiyorum. Al. Harun arıyor.
Ya aman aramasın ya. Tamam önemli biri değil. Sen çek hadi. Böyle güzel oldu. Tut.
Kıskançlığın lüzumu yok. Durum acil. Aç telefonu. Kim bu Harun ya?
Niyazi. Önemli değil diyorum.
Nasıl önemli değil? Nihal kıskançlık falan diyor. Bu senin eski kocalarından biri mi yoksa?
Yani.
E ara adamı, acil diyor baksana.
Ya aramayacağım Niyazi, aramayacağım. Niye arayayım bunca sene sonra? Aramasın. Hadi çek sen.
Çekmiyorum ben de.
Ya ama Niyazi ya yeter artık her şeye kızma ya.
Selamünaleyküm.
Aa, duyan geliyor ya.
Hoş geldiniz lan.
Nasılsın Niyazi?
İyi, hayırdır böyle tepyekün?
Hayırdır hayır. Seni almaya geldik.
Benim ha böyle meşguliyet falan varsa ara ver hemen gidiyoruz hadi.
Ay, yok yok meşgul değil. O da kahveye çıkıyordu zaten. Nihal geldi. Değil mi Niyazi abi?
Ee, he öyle oldu ya.
Durun durun gitmeyin. Ee, siz buradayken e, Niyazi senden özür dilemek istiyorum. Ya dün gece biraz saçmaladım. Siz de kusura bakmayın tamam mı?
Yani Nihal, Niyazi affettikten sonra bize laf düşmez.
Yani.
Ya arkadaşlar ben zaten az evvel Nihal'e burada diyeceğimi dedim. Yani her insan hata yapabiliyor. Önemli olan hatanın farkına var. Bunu bir daha tekrarlamamak. Böyle olduktan sonra affedilmeyecek hata yoktur yani.
Tabii. Doğru, doğru. Çok doğru söyledin ama bizim işlerimiz var. Belediyeye gideceğiz daha. Hadi.
Evet. Hadi. Kaçtım ben.
Tamam.
Görüşürüz Niyazi abi.
İyi sen siyaset işlerini hallet. Benim de burada biraz işim var zaten.
Hadi, hadi görüşürüz. İyi günler.
Hoşçakalın, iyi günler.
Hadi, hadi.
Tamam, gittiklerine göre hadi. Boyuyor muyuz saçları Seval?
Ya açıcım yok. Alayım yarın hallederiz, olmaz mı?
Ya neyse tamam. İyi ben gideyim o zaman.
Tamam tamam o zaman yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi. Hadi hoşça kal. Ay, çok şükür.
Ya arkadaş, dünkü Nihal'le şimdiki Nihal arasında dağlar kadar fark var ya.
Ha ya bu Nihal böyle bir tuhaf, bir değişik yani.
Evet bir garip. Yani geceleri esiyor gülüyor Deli Mehmet gibi garı anasını satayım. Gündüzleri vallahi duruldu, görmediniz mi?
Ya hatasını anlayamadı arkadaş. Gördünüz işte hepimizin karşısında özür dileyiverdi.
Evet.
Ha yani. Niyazi, sen hala bir rahatlamamış gibisin. Bir problem mi var?
Yok ya kafam başka bir şeye takılıverdi. Bu Nihal eski kocalarından biriyle görüşüyor herhalde.
Ne? Vallahi mi ya?
He ya gözümden gördüm ya, telefon etti.